Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 8-14 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Evet yengeçler, bu hafta dolunay var. Dolunay haftaları doğal olarak siz duygusal ve bedensel daha hassas olabiliyorsunuz, daha duyarlı olabiliyorsunuz. Haftanın hemen başında Ay Terazi burcunda olacağı için biraz daha bir aileyle ilgili konulara odaklanabilirsiniz. Bunun yanı sıra Venüs, Merkür, Uranüs de Koç burcunda. Aileniz, kariyeriniz, görevler, sorumluluklar, bunlar haftanın ilk günlerinde günlük yaşamınızda biraz daha belirleyici olacak, öne çıkacak. Salıdan itibaren Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Bunun yanı sıra Boğa Burcu'ndaki Güneş'in Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la güzel bir üçgeni var. Bu da yine hafta ortasında sizin adınıza bazı arkadaşlarınızın ya da ilişki kurduğunuz güçlü, nüfuslu, yetkili kişilerin size bazı önemli destekleri olabileceğini işaret ediyor. Girdiğiniz ortamlarda önemli kişilerle tanışabilirsiniz ve bu tanıştığınız kişilere özen gösterin, dikkat etmeye çalışın. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece 11 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nun 20 derecesinde güçlü bir dolunay var. Bu dolunay 5. evinizde meydana gelecek. Dolayısıyla aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili konular, genel anlamda yetenekleriniz ve yaratıcılığınızı ifade edebileceğiniz koşullar aydınlanıyor, biraz daha öne çıkıyor. Verimli ve bereketli bir dolunay, genel anlamda sizi destekleyen bir dolunay. Dolayısıyla aşk hayatınızda önemli dönüşümler olabilir. Romantik konular biraz öne çıkabilir. Hamilelik, doğum gibi ya da çocuklarınızla alakalı konularda da bazı önemli değişimlerle, dönüşümlerle bu dolunayda karşılaşabilirsiniz. Sosyal hayatınızın da canlanacağı, biraz daha böyle keyif alacağınız birkaç günlük bir süreç sizi bekliyor olabilir sevgili yengeçler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.